Herkese yeni bir vlogdan selamlar dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bugün kızlarla dışarıya çıkacağım. Uğur ve Aslan'ın gelmesini bekliyorum. Asil'le evdeyiz. Ufaktan hazırlanıyorum. Kızlarla bir rakı date'imiz var arkadaşlar. Oraya gideceğim ama şu makyajımı yaparken size şunu bir göstermek istiyorum. Ucuna bir bakın. Böyle ayrı ayrı böyle sanki sıralı bir fırça ucu var ucunda. Ve bu kaş aplikatörü. L'Oreal'den aldım denemek için. Yani hem boyuyor hem de böyle sanki microblading kaş yaptırmışsınız gibi kıl kıl çiziyor. İnanılmaz hoşuma gitti. <laughs> Bunu şimdi sürdüm. Biraz koyu rengi ama bunun kahvesini alacağım ben. Aşırı beğendim. Almıştım, birkaç ay olmuştu. Duruyordu öyle. Bugün bir dedim deneyim yani neymiş bu. Aldım öyle duruyor. Gerçekten çok sevdim. Ya Asil, anneciğim hayır ya. Ya oğlum şimdi yapma dedim ya annem, niye yapıyorsun? Çabuk. Ya halıya krem sıkıyor ya ve Mustela sıkıyor. Ucuz bir şey falan da değil. Kaçıncı Mustela böyle biten kremleri alıyor ve halıya sıkıyor. Hayır anneciğim. Kızlarla böyle salaş bir yere gideceğiz. O yüzden şimdi yine şu Saint Laurent farımı sürüyorum. Aşırı seviyorum bu farı. Yani her şey oluyor. Gece oluyor, gündüz oluyor. Çok beğeniyorum. Kaşımı biraz daha dengeledi. Şimdi gözümüze bir kahverengi kalem. Flormar. Bunu ne zaman gözüme sürsem herkes çok beğeniyor. Ne yaptın diyorlar. Şöyle bir şey yapmıyorum. Kahverengi kalem çekiyorum. Daha hazırlanmadım. Daha ne giyeceğimi bilmiyorum. Ve daha gidip Hale'yi alacağım. Daha gidecek yolumuz var. Düşünün, bayağı yol gideceğiz. Mıdık gideceğimiz yerin adı. Bir bölge Adana'da. Böyle Arapların falan çoğunlukta yaşadığı ve güzel et restoranlarının, kebap restoranlarının olduğu bir yer. Oraya gideceğiz. Orada hem yemek yiyeceğiz hem meze rakı yapacağız. Kızlar daha önce gitmişlerdi, ben gitmedim. Ama onlar çok beğendikleri için dedim orada buluşalım, oraya gidelim. Hem yemekleri güzelmiş. Hem de böyle salaş sohbet edebileceğimiz falan, kız kıza takılabileceğimiz rahat bir yermiş. O yüzden orayı okeyledik. Oraya gideceğiz.
Allık aşığı bir ben. Yani şu allığı aldığımdan beri allık delisi olmuş olabilirim gerçekten. Dokundurmam bile yetiyor. Aşırı güzel. Saint Laurent 93. Yine Saint Laurent maskaramı süreceğim. Kahverengi. Çünkü bunu çok seviyorum. Hem akmıyor, hem güzel kaldırıyor, kıvırıyor ve uzatıyor. Ve rengi de kahverengi. Ya bir kat yeter zaten. Kız kızayız ve spor takılacağız. Çok bir şey yapmaya gerek yok. 246 ya gözüm görmüyor artık gerçekten. Hemen zemine kalem. Bu arada bence benim dudak dolgumun da zamanı geldi. Küçüldü dudaklarım. Ruju çıkarken süreceğiz. Şimdi dudak böyle. Güzel oldu. Çıkarken size çıkıyorum diyemedim. Apar topar öyle bir hazırlandım ki arkadaşlar. Ve böyle ne giydim, ne yaptım bilemedim. <laughs> Koştur koştur çıktım. Hali Hanım'ı aldım. Gittim, aldım, geldim. Burada da Melike var. <laughs> Biz geldik şimdi Gizem'le Nüket'i bekliyoruz. Onlar da yoldalar herhalde.
Evet, yoldalar, konuşuyoruz.
Yoldalar. Mıdağa geldik.
Evet. Mutluyuz. Çok güzel bir yerdeyiz. Bugün eğlence.
Bir pizza san değil ama ne yapacağım burada böyle meze rakı falan işte yani.
Mecburen deşarj olmaya geliyoruz. Hayatım.
Geldik şöyle oturdum. Ben Mıdağa gelmeyeli yıllar olmuş.
Benim de.
Gelirken yolda anılarım.
Benim de çok. Bana bu bardağın aynısından bir tane daha.
Ama önemli. Geldiler anam geldi. 2 saniye susmuyorlar. Gizoşum da geldi. Nüket de geldi. Evet.
Tamam. Şalgamını herkes kendi doldursun.
Versene ben bardak. <laughs>
Ben kendim bardak alayım.
Geliyorum, ben dolduracağım. Geliyorum.
Benim bardağım yok, şalgam bardağım.
Tamam.
İnanamıyorum. İşte bu.
Ben
O ne ben o rakı mı? Ben sola koyuyorum. Tamam.
Evet, hızlı hızlı da. Bize şey
Hayırdır, bu cenneti mi kuracağım Melike? Buzu sen aldın mı? Akıllı kızım.
O internet şimdi göstersin size.
O kalkmaz ha.
Durun haydi haydi.
Sen bir azıcık iç öyle yapalım. Fotoğraf çekiyor muyuz?
Video.
Evet. Vlog.
Evet, ne içiyoruz, ne içiyoruz, ne içiyoruz?
Hadi. Şerefimize.
Şerefimize.
Şerefimize ve sağlığımıza.
Güzel, güzel günlerimize. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Of çok iyi.
Çok iyi.
Aktı şöyle indi.
İstedim yeni.
Aa.
Ben de alabilir miyim?
Ben içmiyorum. Ben içmiyorum. Hayır hayır.
İçmedim.
Fazla doldurdum.
Aa, güzel.
Otelde gelmiş dedi.
Nereye?
Buraya gelmiş. Nereden biliyorum bizim organizasyondan arkadaş ya.
Bir de acil yaparlarını
Paylaşıyoruz ya.
Ha. Sevmediğim bir insan ha.
Sevgi Kürt ama.
Nereli?
Ben Kürt değilim de Kürtleri çok severim.
Nereli?
Hayır. Şey yani severim. Kürt'le evlenmek istedim de olmadı.
Aşkım şey. Ay yok ya.
Aşiret paketi.
Dilin mi yandı?
Çok düğünlerini yaptığım için sana
Ay.
Sevgi salatadaki bütün
Sevgi
Sevgi salatadaki bütün domatesleri tabağına koymuş.
Ben öyle seviyorum, kusura bakmayın. Var orada, ben Melike'ye bıraktım domates.
Vereyim mi başlamak?
Şuradan transfer yapayım mı aşkım sana? Kız yok, Melike'ye kalmadı. Hepsini ben aldım.
Ben de yeni aldım.
Boğaz'da gibi.
İstanbul.
Bosporus.
İstanbul.
Galata'da meyhanede, aklım uzak
Kamera
Hanede. Hadi bakalım.
Suyumu alabilir miyim? Hanımefendi.
Aşkım şunlardan çekemedim gel yanıma. Güzel bardak.
Gel. Gel hadi ayakkabımızı giyelim. Hadi gel. Çantamı bırakır mısın anneciğim? Kurcalama. Bırak, koy çantamı. Koy geri. Asil. Anneciğim koyar mısın bir tane? Çıkarma. Hadi gel. Ben.
Gel anneciğim. Bak kamerayı aldı. Bak. Bak küçük adam neler yapıyorsun? Bastın mı düğmeye? Aferin, tamam. Tamam aşkım. Herkese yeni bir günden selam dostlarım. Dün ay nasıl bir dün nasıl bir gündü? Bilmiyorum dün nasıl bir gündü. O kadar eğlendik. O kadar güldük ki. Yani ben bir yıldır falan böyle gülmüyorum arkadaşlar. Yani altımıza edecek seviyede <laughs> güldük. O kadar eğlenceli bir akşam geçirdik. Kıkır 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 kıkır. Neyse sağ salim başımıza bir iş gelmeden hepimiz evlere dağıldık. Melike'yi evine bıraktım. Hale'yi evine bıraktım. Gizem'le Nüket beraber gittiler. Sapasağlam geldik eve. Bugün biraz böyle şey kalktım. Vücudum hantal kalktım. Çünkü alkol yani hani. Biraz kendime gelemedim. Bir de Asil 6'da uyandı sağ olsun. Ben 12 çeyrek falan geçiyordu eve geldiğimde. Asil de 6'da uyanınca... Asil merhaba yap. Merhaba. Asil de 6'da uyanınca dengem iyice şaştı. Sonra da hiç uyuyamadım. Neyse kahvaltı vesaire kahve derken biraz dengelendik. Şimdi saatlerimiz 2. Saat 3'te sporum var. Asil'i aldım. Anneannesine bırakacağım Asil'i. Anneanneye gideceğiz değil mi oğlum? Anneannesine gideceğiz Asil'in. Orada da bir kahve içerim. Sonra hızlıca spora giderim diye düşünüyorum. Benim bu kameraya da bir tripod ayağını ya gerçekten sürekli yanımda taşıyıp takmam lazım. Ya da gerçekten şöyle vakumlu böyle arabanın göğsüne falan oturacak şekilde Temu'da vardı. Böyle bir aparat var. Silikonlu gibi içine oturtuyorsunuz. O vakumlu oraya yapışıyor. Ondan almam lazım. Ondan alayım. Temu'da çok uygun fiyatlıydı. Ondan alayım bence. Şimdi size ürünü göstereceğim. Şöyle kameram inşallah düşmez. Koydum vites kolumun oraya. Ay çıkarken geldi kargom ve o kadar beğendim ki canikolarım. Aa, çay var. <laughs> Çay çek. Kafam nasıl bu kadar sallanıyor olabilir? <laughs> İçerisi bak şöyle sürekli. Şöyle. <laughs> Sürekli böyle bir dalga var içeride. <sighs> Çok içtik ya. Rezillik. Niye bu kadar içtik hiç anlamadım. Zaten gruptaki yazışmaları falan bir görseniz. Kimse şu an kendinde değil hala.
Ümit ediyorum şu çay iyi gelecek. Ay. Bu arada yeni bir şey aldım. Size gösterecektim ama evde unutmuşum. Şurama bakın. Eve gidince gösteririm artık. Uyumak istiyorum. Uyuyayım dedim. Salonda uzandım. O da oyun oynuyordu falan. Çocuk tikleniyor. Ben uzanıyorum, ayağımı uzatıyorum, kalk diyor. <laughs> Geliyor resmen kalk diyor. Asla uyutmadı beni. Uyusam kendime gelirdim. Üf, bir daha bu kadar içmeyeceğim. Uğur akşam diyor ki ne içtiniz siz, leş gibi kokuyorsun. Eve koku doldu diyor. <laughs> Ay ne içeceğiz, rakı? <laughs> Şuraya şey koymak istiyorum ama telif gelir. Dokunma yine çok fenayım diye bir şarkı var. Öyle bir şey. Buraya tam o giderdi şu an. <laughs> Spordan çıktım. Ofise gittim. Asil'i aldım. Sonra Uğur'u aldım. Sonra Aslan'ı okuldan aldık ve şimdi 2 gün önce bir mermer bakmaya gelmiştik. Oraya mermerleri almaya geldik. Size de göstereyim arkadaşlar. Asil'cim. Şu arkadaşı alacağız. İkinci derece işlenmiş bir mermermiş bu. Bunu böyle kapının önüne zemine döşeyeceğim. Böyle de olabiliyormuş. Bu son işlenmiş hali. Ben böyle pütürlü istedim. Böyle daha güzel. Bunu alacağız. Bir de Asi gel yanıma anneciğim. Gel.
Bir de böyle siyah mermer seçmiştim ama çok pahalı geldi. Şöyle yine düz vitrinin cam mekanın altına koymak için bunu alacağım. Benim beğendiğime çok yakın siyahı, mat siyah. İçinde hafif grilik var. Acı kahve vitrin geleceği için yani şöyle düşünün. Şöyle bütünleşecek. Bununla o zeminde böyle birbirine tam bütünleşecek. Kapının önü girişi karşılamış olacaklar. Bunu alıyoruz bir de. Şimdi mermerciden çıktık. Şurada arkadaşlar bizim her zaman geldiğimiz dondurmacımız var. Melos. Aslan'a sürpriz yapayım dedim geçerken. Dondurma seç hadi dedim. Bir şaşırdı, şok oldu. Şimdi babasıyla orada dondurma seçiyorlar. Biz de arabada bekliyoruz. Ne alacak bakalım dondurma. O sırada ağlayıp ağlayıp beni darlayan Asil. O sırada koltuğundan kalkıp yanıma gelen Asil. Ağzını mı siliyorsun? Sil bakalım ağzını. Ağzını sil, ağzını nasıl siliyorsun? Sil bakalım. Bravo. Aferin. Sil bir daha, bir daha sil. Bir daha sil burnunu. Burnunu sil, burnunu, burnunu. <laughs> Tamam oldu, tamam. Yeter. Aslan geliyor. Neyli dondurma aldın?
Limonlu.
Limonlu mu? Aa, çok güzel Aslan. Sen? Şu bekliyor şu.
Oğluma fıstık ve lotus. Güzel değil mi oğlum? Bu da lotus. Güzel değil mi babacığım?
Bu kadar kaldın mı?
Bu da Uğur'un kendine aldığı. Neyli?
Lotus Antep. Çok iyi. Karışık yaptım sana da.
Ben lotus sevmiyorum.
Otur öyle.
Güzel ama.
Antep çok iyi.
Aynen. Al şurada Antep. Bir top ondan, bir top ondan. Gelato.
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 <laughs>
Güzel değil mi Asil'im? Gelato.
Bakayım aşkım dondurmana. Ye bakalım.
Alamadım.
Al.
Aldım.
Aferin sana. Güzel mi? Burası da Melos işte arkadaşlar.
Asil.
Begoviç'in alt caddesinde. Çok seviyoruz burayı biz.